Kesenin altından yol var. Suyun yerine geldim. Bir beyaz bir şey var.
Hı.
Sabri yengem gelderi suyuna doldu ıslanmış. Üstüne beyaz çarşaf koymuş.
He.
Ak, taş atayım mı diyeyim. İstedim. Bütün duvarlar okuyayım.
Okuyorsun, üflüyorsun gitmiyor.
Hem korkuyor değil mi?
Kımıldamıyor.
Ya dere sahaplı değiller.
Tabii şey, hayalet diye.
Dereden geçiyorlar.
Burası sayda tabu zaman.
He.
Sahaplı diyorlar dereye.
O say dere.
He he he.
Elimde bir de gireme var.
Sizin aşağı baban şey yaptı ya tarla. Ta aşağıda elma ağaçları falan vardı.
He he he. Buradan mı gidiyordu?
He.
He.
Yol oradaydı patika. Bizim yerin başındaydı patika. Yol bizim yerin başındaydı abi.
He.
He. Buradan ağrı kahveye iniyor.
Bizim bahçe var ya.
Kahve yana iniyor.
Yavaş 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 yavaş. Hemen de safa giden yol, gümüşe giden yol ya.
Oraya bağlanıyor işte.
He, hepsi oluyor. Yavaş yavaş yaklaştım, yaklaştım, yaklaştım.
Okula oradan gidiyorduk.
Baktım hiç kımıldamıyor.
Ama sen korkmuyor.
Korkuyor yine.
Önce korktum ben gitmiyor. Korktum yine yaklaştım. Ben buradan geçeceğim. Bak, baktım gider.
Mecbur geçeceksin.
Yine böyle kibisine bir vurdum da gümbür gümbür. Nereye aşağı yuvarladım. Hemen eve geldim yattım. Anama dedim ki bak, kadınların oradan bağırdılarsa dedim, hiç bana çağırma dedim.
He.
Hiç bana çağırma dedim. Ne yaptın sen neydi ba? Ben bir şey yapmadım dedim. Ne yaptın yapmadım. Sabah oldu. Hemen yengem saydıya gitmiş tabii. Bakmış gelder yok.
Gelder ne demek?
Büyük turşu gelder tahtaya
Turşu
Turşu göre.
doğru.
gelleri.
Şimdi bak şimdi onun şişsin diye dereye götüreyim. Bol su lazım buna.
He.
Ulan eskiden kapılarda su nerede böyle yani?
He.
Ya dereye ya puar var.
He.
Anladın mı?